Merhaba arkadaşlar, benim ismim Musa, videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle birlikte infaz koruma memurluğu, mübaşirlik, katiplik alımlarının sonuçları açıklanmaya başladı biliyorsunuz. Onlarla ilgili biraz konuşmak istiyorum çünkü bayağı bir soru geliyor. Ee, genelde bu sağlık kurulu raporuyla ilgili sorular geliyor. İşte bu gözle ilgili, ondan sonra işitme kaybıyla ilgili e, sorular geliyor. Bunlar üzerinde biraz durmak istiyorum. Bundan sonra ne olacak? Sizden istenen belgeler ne olacak? Bundan sonraki süreçte neler olacak? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Kendi aklıma geldiği kadarıyla, yani tecrübem kadarıyla anlatmak istiyorum. Şimdi öncelikle sonuçlar açıklanacak arkadaşlar. Asil kazananlar var, bir de yedek kazananlar var. Ee, eğer çoklu alım varsa ve yedeğe girmişseniz yine şansınız yüksek arkadaşlar. Ee, ben de Adana'ya başvurduğumda, Adana'ya yani Tarsus'u kazandığımda ben de birinci yedektim arkadaşlar. Birinci yedekten asil olarak kazandım. Şimdi bu süreçte başka alımlardan giden insanlar olduğu için yedeklerin de kazanma şansı oluyor. Öncelikle bunu söyleyeyim size. Ee, ikinci olarak e, sağlık kurulu raporunu soruyorlar. Sağlık kurulu raporu tam teşekküllü hastanelerden alınıyor. Bir ücret karşılığında oluyor tabii. Ee, bu polislik veya askerlik e, sağlık raporu gibi olmuyor arkadaşlar. Böyle çok detaylı bakmıyorlar. Zaten İnfaz Koruma Memurluğu'nun yönetmeliğinde şöyle bir ibare var. Ee, Sağlık Bakanlığı'na bağlı tam teşekküllü devlet hastanelerinden alacaklar. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl sağlığı veya bedensel özürlü olmadığını, şaşılık, körlük, topallık, işitme kaybı, çehrede sabit eser, uzuv noksanlığı, kekemelik ve benzeri engeller bulunmadığını gösteren sağlık kurulu raporudur. Bu şekilde bir ibare var arkadaşlar. Yani bunları sağladığınız müddetçe infaz koruma memuru olmanıza bir engel teşkil edecek bir şey bulunmuyor arkadaşlar. Ee, burada genellikle bana sorulan soru şu: gözlük infaz koruma memuru olmaya engel mi? Şeklinde sorular geliyor. Ee, gözlük engel değil arkadaşlar. Eğer görme kaybınız yoksa, yani size mesela göz doktoruna gittiğiniz zaman, sağlık kurulu raporu almaya gittiğiniz zaman, işte göz doktoruna girdiniz. Size yaptığı tek şey şu: işte bir gözünü kapattırıyor, size harf gösteriyor. Harfleri okuyorsunuz. Sonra diğer gözünüzü kapattırıyor. Yine harfleri okuyorsunuz. Bu şekilde harfleri okuduğunuz zaman, gözlüklü veya gözlüksüz okuduğunuz zaman hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Diyelim ki bazı harfleri görmediniz ya da e, farklı bir sıkıntılar oldu. O da biraz doktor inisiyatifine kalıyor. Yani doktor imza attığı zaman hiçbir sorun kalmıyor arkadaşlar. Yani gözlük takıyorsanız, eğer görme kaybınız varsa o konuda sıkıntı oluyor. Ben de mesela biraz görme kaybım olduğu için e, ilk seferde doktor böyle şey biraz geri durdu yani. Ondan sonra imza attı yani biraz e, sıkıntı olacaktı da olmadı gibi.
Bu şekilde arkadaşlar sağlık kurulu raporu da. Ee, ondan sonra sizden K P S S sonuç belgesini istiyorlar. En son öğrenim durumlarını gösterir diploma. Burada genelde diplomanın aslını istiyorlar. İzmir Adliyesi'nin sitesine baktığımda e, öğrenim belgesi şeklinde de bir beyanda bulunmuş. Acaba E-Devlet'ten alınabilir mi, alınamaz mı? O konuda şüphe var. Çünkü bizden e, diplomanın aslını istemişlerdi. K P S S sonuç belgesi, mal bildirim formu. Mal bildirim formu zaten linkini veriyorlar arkadaşlar. Eğer onu bulamazsanız zaten adliyeye gittiğiniz zaman mal bildirim formunu size veriyorlar. Orada zaten bir şeyiniz varsa yoksa yazıyorsunuz. O şekilde imzalayıp veriyorsunuz. O çok uzun sürmüyor. İki adet biyometrik fotoğraf. Bu kravatlı çekiliyor genelde arkadaşlar. Bir de sakalsız olmanız gerekiyor. E, askerlik durum belgesi. Bunu da çok soruyorlar arkadaşlar. Diyorlar ki işte biz e, askere gitmedik. İnfaz koruma memuru olursak ya da mübaşir olursak, katip olursak, askere gidersek ne olur şeklinde sorular geliyor. E, bu bir şey olmuyor arkadaşlar. Siz infaz koruma memuru oldunuz ya da mübaşir katip oldunuz. E, askere gittiniz. Geldiğiniz zaman memurluğunuza devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir engel teşkil etmiyor sizin için. Başka bir kurum veya kuruluşa karşı hizmetle yükümlü olmadığına dair dilekçe diyor. Zaten bu dilekçeyi de kendileri veriyor. Orada, orada zaten dolduruyorsunuz, imzalayıp veriyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yani e, asil olarak kazananlara hayırlı olsun arkadaşlar. Yedek kazananlar da şansının olduğunu düşünüyorum. Yani ben de birinci yedek olarak kazandım. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.